Selamlar herkese. Bugün Lucian ve Shyvana ile kime karşı oynuyoruz ya? Kindred ve Swain'e karşı oynuyoruz. Şimdi bunların hepsini göndereceğim. Sadece düzenli saldırı kalsın. Belki duruma göre ihtiyacımız olabilir. Şimdi tur üçe kadar yapacak hiçbir şeyimiz yok. Devam. Oyun uzaması rakibe de yarar, bize de yarar. Pas geç. Keşke tur üçte saldırı bizde olsaydı ama. E belli ki rakip erken saldıracak. Şimdi Işık Muhafızı Senna'yı oynayacağım arkadaşlar. iki hasar vurup Nexus'uma bir hasar geçirecek.
Kabusların portal
Eğer o kart varsa. İyi, yokmuş. Devam. <laughs> Burada aslında Shyvana'yı da oynasak üç manamız kalıyor değil mi? Tam gelsin.
Göründüğümden fazlasıyım.
Yani dört hasarlık bir şey çıkartacaksa tamam, devam. Burada da aynen saldırıyor olacağım. Zaten dörde dört olacak. Saldırdığımız için artı bir artı bir alıyor. Şimdi buna şey gelecek. O Swain'in dört hasar veren büyüsü neydi? bir manalık. Aynen öyle. Şimdi teke tek çatışmayı kullansam buna karşı bir şey fark etmiyor değil mi? Artı bir artı bir versem bir cana kalıyor. Bu kardeşimiz yine kesiyor. E, teke tek çatışmayı da kullanmak istemiyorum. O yüzden harcasın. Diğer tur Aydın Kalkan koruyucusuyla Senna'ya kalkan verip bunun karşısında en azından bir blok oluşturacağım. Olur da open attack yapmazsa, yaparsa da artık güle güle kardeşim.
Ayrılmayız.
Aslında çok iyi bile oldu ya. Gerçekten harika oldu. Teke tek çatışmayla Senna'yla bunu takaslayabilirim. E bunun karşısına da bu rahat biçimde gelir. O kadar mükemmel bir insansın ki. Şimdi kanka sana önce Senna, ardından bu vursa teke tek çatışmayla da kalkanın gitmemiş oluyor. Bence gayet tatlı. Ki buna karşı da artık bir bloğum olabilir. üç manayı da yapabilecek bir şey yok. üç tane de kartı var. Yoksa var mı bir şeyi? Bilemedim bak şimdi. Hasar almadığımız için Swain'in büyüsünü tekrar kullanamaz. Ha, doğrudan keser bilemem ama bariyeri var yani. Senna zaten tek başına kesecek. Buradan verim alması çok zor. Salması lazım.
Aynen de pas geç. Saldırırsa burada kendi zararlı çıkar. Rakibin. Ben olsam saldırırım. Saldır kanka. Saldırmadı. Şimdi burada Inviolus okuyamadım lan. Inviolus Vox'u oynamak isteyebilirim. beşe altı kendi başına güçlü bir ünite ama koruyabilecek bir şeyimiz kalmıyor. O yüzden burada
Saflık ve huzur.
ben önce saldırmayı bir tercih ediyor olacağım. Karşısına ikiye iki örümceği koyacaktır tahminen. Koymadın ha. O zaman Kindred geliyor diyecektim. Gelmedi. Daha başka bir şey de yapamayacağını düşünerek bunu oynayabilirim. Artık buna karşı da bir cevabım olacak. Gönül isterdi ki Lucian çekelim ya da e, tekrar bir Shyvana çekelim. Mis gibi olurdu. Zaten oyunumuz bunun üstünden gitmeyecek. O yüzden sıkıntı yok.
Görevim sona erdi.
Şimdi bu kartı bilmeyenler için arkadaşlar, geçen, yani direkt okuyayım hatta, elinde geçen tur kullandığın geçici olmayan bir büyünün geçici kopyası aynen oluşur diyor. Yani her tur arkadaşlar şey yapabilir. Bu yavru örümcek için ne kullanmıştı? Habis ziyafeti oynayabilir ya da e, neydi? Durmayacağız oynayabilir. Zaten bu deste onun destesi diyebilirim yani. Bir tane oynadıktan sonra diğer tur eline tekrar geliyor. E, bir tane daha çekti mi diğer tur beş hasarını aynen çıkartıyor oluyor. Bu tur benim derdim Shyvana oynamak olacak. Ben dediğim tam olarak buydu. Çünkü bunlar ejderhalara karşı aslında gayet güçsüz.
Ejderha gazabı çıkmaya çalışıyor.
Çünkü feci güçleniyor olacak benim ejderhalarım. Aynı zamanda da olası bir duruma karşı keskin görüş ya da solgun kamer rahat biçimde oynayabilirim yani. Hatta bu tur benim Shyvana'yı level atlatma bile şansım var. beş sekiz beş üç daha sekiz yapıyor. Ardından teke tek çatışmayla bunun da bunlardan birini öldürerek Shyvana'yı doğrudan level atlatabilirim ki saldırı sırası bana geldiğinde elimde kendi yeteneği olsun saldırırken. dört hasar. Tamam, devam. Elinde iki kartın kaldı kanka. Aynen pas geç. Bu tur saldırmayacaktır diye düşünüyorum. Aynen öyle. Aslında şundan feci fayda elde edebiliriz ya.
Fetih için, imparatorluk için.
Gel bakayım.
Bu dünyanın işi bitti.
Şimdi iki tane keskin görüşüm var değil mi? beşe çıkacak. Solgun kamer verebilirim.
Başlıyoruz.
Bence tam olarak böyle saldırabiliriz. Bunun karşısına koyacaktır. Burada artı iki artı iki vereceğim. Direkt level atlamış olması. beşe bir oluyor. Hatta vermesem bile olur yani. İki tane daha ejderham olacak. Ama şunu doğrudan kesmek isteyebilir miyim? Bir canda kalması bana ne fayda sağlar? Devam. Level atlamış olması kendi başına yeter. İki ünite kestiğimiz için bana dört tane ejderha verecek şu an. Yani yeri full doldurabilirim. Söyleyemedim ama anladınız yani. Ki bayağı canını yakar. Şimdi bir manaya şey geliyor. Madem öyle bununla beraber şunu yapalım. Canavar azmanını kullanamasın.
Kazanamazsın.
Swain'den zaten verim alamaz. Aynen pas geç. En azından şu an için. Carlayan ejderi oynuyor olacağım burada.
Zafer bekliyor.
Hatta direkt saldırmasını engelleyebiliriz ya. dörde yedi. Onu da şöyle yaparız. Şeytan kad Kadregrin'i oynarım. Tüm ejderhalara artı iki artı iki veririm. Olur da büyüsünü yapacak olursa da keskin görüş veririm. Bence gayet tatlı olur. Şu an saldıramaz mesela. Yemez kardeşim. Okey, yermiş arkadaşlar. Olsun. Bloğumuz var. Sıkıntı yok. Devam. Elinde tek kart var. beşe dört, dokuza altı. Burada açıkçası direkt Senna'yı veriyor olacağım. dokuza altı bize daha çok fayda sağlar. Diğer tur zaten ben yeri bayağı dolduruyor olacağım. altıya yedi Carlayan ejderimle canını yakacağım. Hatta önce ejdere yem. Vox'u harbiden istesem nasıl olur? Aban versem. Yok. Carlayan ejder gelsin. yediye sekiz. Bu tur bir de işin güzelliği ejderin yumurtaları ile hepsine aban veriyor oluşum olacak. Aynen böyle yap. Burada Kindred'ı çekmek benim için daha önemli. Swain'i durdururum ama Kindred'la bunları keserek benim ünitelerimi kesebilir arkadaşlar. Şu an elinde dokuz ya da yedi hasar çıkartacak hiçbir şey yok. Aynen verim üstüne verim. Bu saatten sonra zor kazanırsın kanka. Ben sana bunu söyleyeyim. Bu tur ekstra başka bir şey oynamayacağım. Zaten rakibin elinde de ekstra başka bir şey yoktur. Yani olsa da öldürmek istese de keskin görüşümüz var. Ama şey yapabilir. üç manaya yok et oynayabilir. Devam.
Şimdi elinde bir tane daha olmuyordu. Doğru. Ev örümceği geldim. Şimdi bundan cesaret alarak ben yumurta araştırmacısı oynayacağım.
Bir gün ejder bilinci olmak.
<laughs> Bana bir ejderha daha verecek. Bu tur Inviolus Vox'u oynamak derdim olacak arkadaşlar. Çünkü bunlarla şu an benim ejderhamı kesemez. İmkanı yok. O yüzden Inviolus Vox her birini öldürdüğünde bize fayda sağlasın.
Tabutlara dokunma.
Aynen böyle karşıla. Şimdi bunu oynamadığı için ve bunun ölmesini istemediğim için doğrudan bunu oynuyor olacağım.
Nefeslisin pullarına bak. Durum nefes kesici.
Abanı var. Doğrudan oyunu bitirecektir bence. Turu bitir. Hatta bu direkt yeri temizlesin. Temizlesin. Şöyle yapalım. Gel sen.
Ejderlerin çağı başladı. Eyvah.
Ya şu iki kartla oyunu tamamen bitirmesi imkansız. Şimdi bu ikisini zaten tamam. Lav Nefes de arkadaşlar bilmeyenler için en güçsüz iki düşmana sırayla vuruyor. Devam. Hatta bunu yo yapalım. İyice canı artsın ki Aban'la direkt canını bitirelim. Zaten aslında hata da etmiş olabiliriz ha. Ama bununla bunu bloklar. E bu ikisiyle de oyunu bitirme şansımız var. on altıya yedi. Ama hata yaptım. Burada en azından diğerini ya da bunu seçip bunların statlarının artmasını sağlayabilirdim. Hmm. Rakip dilenciliğe başladı gene. Turu bitir. Yumurta araştırmacısıyla bir de Shyvana çekeriz. Mis. Devam.
Hayır.
Gel kanka.
Öğrendikçe korku azalıyor.
Ne verdin? Sonsuz zihin bölen. Gel. Ki zaten rakip artık sonunda teslim oldu. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi hiçbir şey yok arkadaşlar. Büyük ihtimalle şey, e, Mist'in neydi ya? Gölge Sisine ve şey Marudar isyancılara karşı oynuyor olacağız. Burada bu ikisini göndereceğim. İz sürücü ve Shyvana aslında gayet güzel. Burada Eula kendi başına gayet güzel. Çünkü bu tür bir dost birim arkadaşlar büyük kalkanı ve aban veriyor. Gel bakalım. Bu tur saldırırsa karşılamayacağım. Çünkü diğer tur Lucian oynamak istiyorum. Yani ünitelerimin öldüğünü görmeye Lucian'ın ihtiyacı var level atlamak için.
Havada ölüm kokusu var.
İki manaya da Lucian'ı zor keser.
Şüpheye yer yok.
Da saldırmaya gerek var mı ya? Yok. Direkt bununla en azından birini alalım ki aynen gardiyan navını verecektir.
Durum kötü.
Turu bitir. Şimdi bu tur açıkçası hiçbir şey oynamaya niyetim yok. Bayağı yok yani. Şununla hasar vurmak isteyecektir. Sadece bununla vurmak isteyecektir. Vursun. Pas geç. Bu tur üç manamı elimde tutmak istiyorum ki Shyvana'nın gelmesi güzel.
Göründüğümden fazlasıyım.
Ardından önce bununla
Gazabımdan kork.
şöyle saldıralım. Bu hiç hoş bir hareket değildi kanka. Gerçekten kötü birisin. Yani teke tek çatışma olsa hiç acımazdım yani, söyleyeyim. Tur aynen bitir. Şimdi bunun karşısında Shyvana'yı sürekli oynuyor olacağım. Çünkü bu artı bir artı bir alarak geliyor. E, bunun sayesinde benim Shyvana'm da bir nevi level atlıyor diyebilirim. Bu tur bunu vermek istemiyorum. Çünkü sadece bu turluk veriyor arkadaşlar. Ya bu tur büyük ihtimalle manamı yakıyor olacağım. İki büyü, şey, iki hasarda almak isteyebilirim. Tamam, devam. Bu arada pişmanlık kataloğu bayağı popüler ya herhalde. Tam turu bitir. Şey yaptığın hamle gayet güzeldi. Şimdi Eula ile buna aban ve büyük kalkanı vereyim ki tekrar aynı hamleyi yapalım, şeyini almasın.
Aşkımı aldılar. Öfkem.
Ardından all-in saldırıyor olacağım. Hatta yumurta araştırmacısı da gelebilir ya burada.
Dinlendikçe azalıyor.
Ne verdi? Hiddet ve öncülüsü olan bir ejderhamız daha. Oyun ilerledikçe zaten biz kazanıyor olacağız. Çünkü bizim ejderhalarımıza karşı çok bir şey yapamayacak rakip. Yani Shyvana'yı öldürmesi lazım o yüzden. Yani az önceki deste bir tık daha güçlüydü bile diyebilirim yani.
Ortalık kızışacak.
Önemsizler.
Tam olarak böyle saldır. Hadi bakayım. Hmm. Şimdi ben kaç ünite kaybettim? Bir ünite kaybettim değil mi? Bak. Gerçekten köpek herif ya.
Shyvana'yı var ya level atlatmamak için kardeşim bayağı ısrarcı. Ama kanka Shyvana level atlamasa bile bir şeyden sonra benim ejderhalarım gelmeye başlayacak yani. Devam. Ki ilkini de şimdi oynuyor olacağım. Hatta bir şey diyeyim mi? Bir manaya ejderhayam. Ardından onu oynayacağım. Tamam artık Lucian gidebilir yani. Normalde Lucian üzerinden kuracaktık ama benim Lucian'ı koruyamayacağım belli oldu. Kendi ünitelerinden birini öldürmediği için de kara mızrak oynayamaz. Ancak altı manaya bir şey oynar.
Korkunun kokusu.
Burada iki hasarı alabilirim ya. Gel bakalım Vox. Bana bir ejderha daha veren. Yula verdi. Tatlı. Kaç ettin? beşte on iki. beş sömürü hasarı veriyor. Oynamam hiçbir şeyi değiştirmiyor. Ama rakibin bilmediği benim elimde bir Shyvana daha var. Ama benim bilmediğim düşündüğü de bununla şimdi elinde tekrardan beş can M tarzında bir büyü olacak. O yüzden la pahalı bir şey oynayasım var. Buna aban versem aslında bayağı canını yakarım. Ama bundan beş kere alacak değil mi? Şöyle yapalım. Rakibi oynamak zorunda bırakalım. O büyüyü şuna bir yapsın. altı, dört kendi vuruyor, on yapıyor değil mi? O zaman sen kal da. All in saldır. Madem Shyvana'yı oynayamıyoruz. Tamam devam. Büyük ihtimal o beş sömürüyü bundan alacak çünkü. Aynen öyle. Şimdi bu tür artık Shyvana'yı oynayabilirim. Çünkü tekrar yaparsa bununla artı bir artı bir, bununla da artı bir artı bir verir. Bir ihtimal koruma şansım olur. Ne geliyor? Ruination ya da Pack the Bags. Bir şey değil mi? Gözüm kesmedi. Benim Shyvana gidecek. Diğer arkadaş kalacak. Öncelikle Ejder'e yem gelsin. Hem de buna gayet güzel bir blok vermiş olduk. Ardından önce olan gelsin. Bir ejderha daha ver bana. Gayet güzel. Pas geç. Şimdi diğer tur yine direkt beş hasar vuracağı için. Bir dakika. Vox gelsin. beş hasar vurup şunu kessin. Artı bir artı bir verip aban verip şununla tek başına oyunu bitiriyor olacağım. Aa, aa, aa. Peki. Saldır.
Şimdi burada kanka yanlış anlama ama benim bunlara aban vermeye feci şekilde ihtiyacım var. Şimdi altı hasarı bir geçirdik değil mi senden? Tabii Withering Wail aynen gelecek. Ne fark etti? Bir şey fark etmedi. Bu da bana iki tane ejderha sağlayacak. İki tane sıyrılgan ejderham olacak. Şimdi bu tür
Değişim benim.
aynen gene saldır. Şunun karşısına birebir bir şey koyarsa ki ben sanmıyorum koyacağını. Solgun kamer oynamaktan çekinmeyeceğim. Ama pack the back mi? Ya sömürü hasarı geliyor bir de. Hmm. Peki devam.
Biz kaçınılmazız.
Ardından turu aynen bitir. Artı iki artı iki vermek de tatlı olacaktır. Bu tür sıyrılganları oynamak istiyor olacağım. Hatta bunu yapmasına da izin vermiyor olacağım. Gerçekten mecburiyetten şunu oynuyor olacağım. Ama izciye de saklayabilirdim. Archer ejderi gelsin. Come over askeri. Aslında Lucian oynamak ister miyim? Yok, gerek yok. Burada bununla bir direkt saldıralım. Neyi var neyi yoksa buna bir harcasın diyecektim ki rakip zaten teslim oldu. Okey. Sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Karşımızda şimdi Teemo var arkadaşlar. Teke tek çatışma kalsın. Shyvana'lardan biri de gitsin. Çünkü erken aşamada bir şey oynayamazsak arkadaşlar Teemo bizi mahvedecek. İyi, en azından tur üçte Senna oynayıp Teemo'sunu kesebiliriz ki umarım Teemo çekememiştir diyecektim. Ama öyle bir şey sizce mümkün mü? Bence değil. Pas geç. Ya bu oyunun uzaması lazım. Uzarsa alırız. Uzamazsak bayağı battık yani. Ejder'e yem gelsin. Oo, bir de haydut geldi ha.
Başına kötü bir şey gelmesin.
Pas geç. O kadar güzel bir top deck'sin ki kanka sen. Ver artı iki artı ikisini kardeşimin. Koy Teemo babamızın karşısına. Elindeki Teemo'lardan birini almış olalım. Bunları da zaten üçe üç bir ünitesi vardı bunun. Yaptığı her şeye karşılık bir şey oynuyordu. Gerek var mı? Gerek yok.
Aynen pas geç.
Işık muhafızları karanlıktan korkmaz.
Turu bitir. Şimdi dört mana da olacağız arkadaşlar. Aynen Shyvana gelsin.
Halkıma gururla hizmet ederim.
Bir de Lucian çektik. Mis. Lucian'ı erken safhada level atlatırsam gerçekten tadından yenmez. Ki Shyvana'yı da hızlı level atlatacağız diye düşünüyorum. Saldır kanka.
Patron öyle dedi.
beş üç sekiz. Gayet güzel. Bir de bir hasar. Neredeyse hasar almadı bile diyebiliriz. Bu tür Teemo oynarsa da Teemo'sunu kaybeder. Elinde de zaten beş kart var. Yeni çektiğiyle beraber ki bir Shyvana'mız daha var. Shyvana'ma vermekten korkmam. Ama Teemo'ya artı dört artı dört verdi kardeşim.
Bu kadar soğutursan suratın öyle kalacak.
Şimdi gelsin.
<laughs> Sen yanımdayken mümkün değil.
beşe beş gelecek değil mi bu Teemo? Aslında bir şey değil mi? Bir sene daha oynayabilirim ha.
Selam aşkım.
Meydanda bana kumandanım de.
Bu tur saldıramaz çünkü. Öyle bir erkeklik yapabileceğini ben sanmıyorum kardeşim. Öncelikle
Sıkıysa korkut beni.
Bitecekler.
artı bir veriyor musun lan? Vermiyorsun değil mi? Burada iki manaya Shyvana'ya rakip çeker vereceğim arkadaşlar. Bir tık mecburiyetten ki şey ölmesin.
Yok olacaklar.
Sağlık ve huzur.
Lucian ölmesin.
Ortalık kızışacak.
Zaten level atlayacak. Çok bir sıkıntısı yok.
Ailen aç mı kalsın?
Gerekirse şey yaparız yani.
Ailen aç mı kalsın?
İyi, güzel, devam.
Durum kötü.
Gerçek gücümü görün.
sekize beş. Teemo düşerse dörde dört oluyor. Pas geç. Oynayacağı şeyler gayet önemli. Bir kere daha pas geç. Olur da iyi. Güzel güzel, sevindim. Hem artı bir verebilirim. Okey. Teke tek çatışmaya saklıyordum. Ama o kadar gerek kalmadı ki yani. altıya bunu oynasam beşe yetmiyor. O yüzden pas geç. Bir manamız eksik kalıyor yani.
Buralar
Gerçi altıya bunu oynasam level atlasa bile bununla rahat biçimde keserim.
Bu dünyanın işi bitti.
avantaj bende.
Aynen yap bunu. üç manası var. Buff vermesi bir şey değiştirmez. Level atlatması da bir şey değiştirmez.
Biz kaçınılmazız.
Bana bol bol kart vereceksin kanka. sekiz tane de mantarım var. E gayet tatlı. Pas geç. Öncü müsün sen? Şimdi burada Vox tekrar gelsin.
Ejderlerin çağı başladı.
Bir Teemo daha ha. Aslında vererek bayağı iyi bir hamle yaptı bile diyebilirim yani.
Hırsa korkutma.
Aynen böyle saldır. Şimdi neyin karşısına koyacağı önemli. Ona göre çünkü şey vereceğim ejderlere. Aban vereceğim.
Korku seziyorum.
Deneyelim. Hepsine bir aban ver kanka. Bir artı bir artı bir daha ver. altı manası var yani. En fazla geri çekebilir ama artık burada bence oyun bitmiştir diye düşünüyorum. Ki aynen de öyle oldu. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.